Şuralarda nanelerim büyümüş. Fesleğenler büyümüş. Onlar toplanacak, kurutulacak. Ee, asma yaprağım da büyümüş. O da toplanacak. Bakın sarı gülüme, o da açmış. Evet. Buradaki de, onu da göstereyim size. Mis gibi kokuyor lavanta. O da lavanta. Şu da lavanta. Şunu yeni diktim. Eşim getirdi, köklü diktim. Şuradakini daldan büyüttüm. Bir arkadaşımdan dalından almıştım. Onunki kocamandı geçen yıl. Oradan büyüttüm. Şurada ağaçlarımız var. Meyve ağaçlarımız. Evet, burada da ayva var. Geçen yıl biliyorsunuz bunda üç tane ayvası büyümüş olmuştu. Kocaman ve o kadar lezzetli, o kadar güzeldi ki. Evet arkadaşlar, bahçemde son durum bu. Ee, patatesleri kazıp diplerine bakasımdan ölüyorum ama bakmamam lazım. Biraz daha büyümeleri lazım. Çok yeşiller çünkü daha yeni çiçek açtılar. Ama bakmak istiyor muyum? Çok istiyorum. <laughs> Ama yine tabii ki ürün toplarken mesela semizotlarını toplayacağım. Oradaki salatalıkları alacağım. Asma yaprağı toplayacağım. Çok işim var. E, lahanaları toplamam lazım. Pancarlar o kadar büyümüş ki tarlanın içinde. Onları toplayıp kırıp alacağım. O Sinem'le birlikte. Gel gel burada, gel gel. Çilekleri toplayalım.
Evet.
Evet.
Bakın şurada bir tane var.
Evet. Al onu. Bunu bak.
Çok güzel bakın.
Uzaktan göster. Çok yaklaştırıyorsun. Bak şurada da var. Hadi sen al.
Ha, onu da görmüştüm ben.
Evet. Onu da al.
İkincisi de böyle.
Tut şimdi. Ver bakayım bana onları.
Aynen.
Yine var.
Bir tane orada var.
Nerede? Ver bakayım bana. Yine var.
Böyle üç tane.
Yine var. Dur. Ben sana bulacağım.
Nerede?
Ay dur. Düşersin. Aşağıya düşersin yüzünün üstüne. Al. Bunu da al. Evet. Bakalım. Dur. Dur. Dursun elinde o.
Aa, altta da var.
Hı? Evet. Bir tane de burada var. Ver bana. Bir tane de burada var bak.
Arkadaşlar bir sürü çilek bulduk.
Evet.
Bu kadar. Çok, çok güzeller.
Kızım için.
Evde yiyeceğim.
Evet, yıkayacağız değil mi eve gidince?
Evet.
Bakalım başka var mı?
Yok.
Ee,
Lastiğin içine ekmek de iyi fikirmiş.
bak orada da var bir tane. Görüyor musun? Bak yaklaş, şuraya basabilirsin. Gel. Hadi bas oraya bas. Aşağıya bas. Hah, bas al.
Arkadaşlar bu da bebek çilek.
<laughs> Bebek çilek. Az ayağını çek. Bak çileğin orada şey var, ona basma.
<laughs> Çilek düştü arkadaşlar.
Düştü. Ben alırım, ben alırım. Sen gitme, ben alırım onu. Şurada da var ama
O da bir. Aa, ya olmamıştı.
sen bunları al bakayım ben. Tut elinle sıkı sıkı.
Böyle çilekler arkadaşlar.
Evet. Onları ben alayım.
Çok tatlılar.
Hı.
Bakın küçük tane. Aa, biri yenilmiş.
Yenilmiş değil, o alırken koptu dursun. Tamam, bakacağım ben onlara. Hadi kalk bakayım, ben o aşağı düşeni ben alacağım.
Alttaki
Gel şuradakini de alalım. Sana bir sürü çilek çıktı Sinem.
Ay çok tatlılar. Ona şuna bak arkadaşlar.
Şuna bak, şuna bak.
Çok güzel, eve gidelim yıkayalım ki kurtlar kaçmasın.
Tamam. Tamam. Şöyle bahçemin arasındaki semizotlarının büyüklerinden şöyle toplamak istiyorum arkadaşlar. Birazını böyle sökerek alacağım. Çünkü çok sık. Hiç yani bir şey yapılacak gibi değil. Otunu kazacağım mesela bunların diplerini. Çok fazla sık olmuşlar. Onlar. Aa, biberi de söktüm. Bakın. O kadar sık ki göremeyip biberi de söktüm. Evet, onu hemen dikmem lazım. Onu hemen dikip geleyim. Diktim hemen. Şöyle şu biberlerimin yakınındakileri söküp alacağım. Baksanıza ne kadar çok çıkmış. Buraya ben tohum atmıştım. Oh, bak ne kadar güzeller. Maşallah onlara. Maşallah onlara. Ee, Diyarbakır'da e, bağ aldık, böyle bağlamışlardı. Bir bağını yirmi liraydı bunun. E, diğerininki e, bir tane daha var ya böyle yabanisi. Onun bağı on lira, bunun bağı yirmi liraydı. İki bağ aldık. Yemek yaptık yirmi liraya. Dün eve gelirken markete uğradık. Markette e, bunun kilosu arkadaşlar maalesef ki yüz liraydı. <laughs> yüz lira. Ne kadar pahalı. Bu çok arsız bir şey. Bunun kilosu yüz lira olur mu? Her yerden çıkıyor bu. Bakın.
Şöyle sökerek alıyorum. Aralarda bırakacağım. Ee, bunları sökerek alacağım ki şey olsun. Otunu kazarken dibinin kötü olmasın diye şuralardan biraz daha alayım. Tam biberin diplerinde baksanıza. Dibini kazarken hani dibine doldurmaya toprak yok. Yani o kadar sık bitmiş. Bu da her sene olmuyor. Bu sene güzel oldu. Her sene bu kadar çok olmuyordu. Şöyle. Bu kadar yeter şimdilik. Şurada poşette de var. Şimdilik bu kadar yeter. Seraya geldim. Şimdi şu büyük marulu almak istiyorum. Ee, karışık salata yapacağım. Bunu kırılmıyor da. Heh. Kökünü orada bıraktım. Bakın. <laughs> Çok güzel olmuş. Şimdi bundan çok güzel bir salata olur. Günaydınlar arkadaşlar. Günaydınlar. Bakın bahçeme dün bakım yaptım. Ee, dün yine çektiğim videolarla birlikte bunları size birazdan atacağım. Burada çiçek açmış bir minnak patlıcan var. Dün onların otlarını kazdım, diplerini suladım. Ee, şuraya hayvan gübresiyle karıştırıp on gün önce su yapmıştım. Onu, bir de misafirim var bakın. Ona gübre de kattım, kimyasal gübre. Karıştırdım, bu sebzelerimin diplerine verdim, otlarını kazdım. Ee, semizotları ortaya çıktı. Onları da yavaş yavaş tüketeceğim arasından. Bismillah diyerek şöyle seranın kapısını açalım. Açtık. Ee, şuradaki salatalıkları kahvaltıya almak istiyorum. Bakın nasıl güzeller. Oy, severim sizi vereni ben. Evet, bismillah. Bismillah diyerek. Bu küçük ama. İkisini birlikte alacağım ki e, yetsin bize çocuklarla diye. Şuradaki ne durumda, büyümüş mü?
Bu da çok fazla uzayacak gibi görünmüyor. Onu da aldım. Şöyle gelmişken otlarını da aldım. Bakın şu arkada yine var. Şurada. O da büyüsün. İnsanın kendi ürettiğini toplaması, yemesi, toplaması yani bunları böyle izlemesi. Çok güzel bir şey. Allah heves eden, imrenen herkese nasip etsin arkadaşlar. Ben geçen sene kendime derme çatma bir sera yapmıştım buraya. Yani çubukları diyeltip üzerine muşamba geçirmiştim. Önü arkası açık, yanları üstü kapalı sadece. Orada nelerim olmuştu nelerim. Allah bana bu sene sera nasip etti. Küçük de olsa bana yeter kadar. Şuradan birkaç yaprak da roka alayım yine kahvaltıya. Şuradan da semizotu. iki üç tane olsa yeter semizotu. Ve şuradan nane almak istiyorum. Bugün bu naneleri toplamam lazım. Kurutmak için. Bakın orada fesleğenler var. Onlar küçük ama yukarıda büyükleri var. Fesleğenle birlikte kurutacağım.